Merhaba, bugün Biga'dayız. Biga'nın en e, ünlü yerlerinden biri Nilüfer Gölü'ne geldik. Nilüfer Gölü şehir mer- merkezine beş kilometre. Tam da mevsiminde geldik. Böyle Mayıs gibi çiçeklerin açtığı, Kasım'da kapandığı e, bir dönem. Biz May- e, Temmuz ayında geliyoruz. Şimdi burayı şöyle bir dolaşalım.
Ama bu arkandaki Nilüfer Gölü değil herhalde.
Değil değil, burası değil.
Burası kocaman bir tesis. Burası ilk giriş kısmı. Burada ufak bir gölet var böyle. Şuradan giriyorsunuz. Giriş ücretli. Ee, kişi başı elli T L. Yürüyüş alanları var bakın böyle. Asıl şu ağaçların arka kısmı Nilüfer Gölü. Burada tesis var, kafeterya. Burası otopark, şu gördüğünüz alan. Şimdi burayı böylece gezeceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi gel buradan geçelim.
Yoldan
Şöyle gölgelerin arasından yürüyelim. Biga'daki ilk noktamız burası. Biga'ya geldiğiniz zaman zaten mutlaka gelmeniz gereken bir alan. Piknik alanı da aynı zamanda. Piknik de yapılıyor burada. Şu an ağaçların arasından şöyle gölün, küçük gölün etrafından bir yürüyoruz. Kazlar, ördekler bakın. Ne kadar güzel. Böyle bir alan. Acayip sinek ve arı var. Buralarda, bu bölgede. Yani bilmiyorum bu kadar çok niye var. Böyle bir yürüyüş alanı yürüyeceğiz ama gölün kenarında. Bataklık olduğu için bu kadar sinek var. Bilemedim. Allah! Ya acayip bir bölgeydi. Yani şu gölün karşı tarafı müthiş sinek ve e, şey vardı. Yürüyemedik resmen. Şimdi asıl Nilüfer Gölü'nün olduğu kısma gideceğiz. İnşallah orada böcek sinek yoktur ha. Nasıl şey? Kendim nerede hissettim biliyor musun? Hani hatırlıyor musun?
Korkuyorum ben.
Pirinç tarlalarının orada sinekler vardı Edirne'de.
Vallahi bu kadar değildi.
Yani uf.
Zaten yakın.
Evet burası.
Ay çok güzel.
Yeliz bir şeyler gördü. Çiçek ve burada dünya geneline yayılmış elli civarı varmış bu çiçeklerin, nilüferlerin burada. Bakalım Kalafat köyündeyiz. Biga'nın Kalafat köyünde. Evet ve şimdi gölün etrafında Lotus yürüyüş yolunda yürümeye başlıyoruz. Oo. Gölün etrafı bu. Ama zaten kocaman nilüferler. Sadece çiçek açmamışlar Yeliz.
Bir tane var şurada.
İşte çiçek de açacaklar. Birkaç ayı var herhalde. Ama en azından bunları bile görmek güzel. Bayağı büyümüş ya. Çok güzel. Böyle bir yürüyüş yolundan yürüyoruz. Gerçekten güzel mekan ve burada sinek böcek çok daha az. Rahat rahat yürüyorsunuz. Bakın. Güzelliğe bakın. Oh.
Şurada bir teras var. Şimdi ooo, şu nilüferlerin suyu nasıl kaplamışlar ya. Of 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 of. Bildim bunlar, bu şimdi ay göl, gölün içinde nasıl kaplamış suyu. Ne kadar yoğun. Çok büyük bir alan değil, gölün etrafını hemen gezebiliyorsunuz. İşte bataklık bir bölge olduğu için e, sinekler o yüzden var. Tek sıkıntısı o ama yapacak bir şey yok. Bu güzelliği görmek için bu sineklere katlanacaksınız. Bir seyir terası daha. Evet, buradan çok daha bambaşka bir görüntü var. Buyurun. Gölün etrafını dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi üçüncü terasa geleceğiz. Seyir terasına. Üç tane seyir terası var. Hava oldukça sıcak. Yani nilüferler sadece çiçek açmamış. Çiçek de açsa çok daha e, harika bir görüntü olurmuş. Ama bu bile gayet güzel. Şunların beyaz beyaz olduğunu düşünemiyorum tabii.
Allah ne var suyun içinde öyle.
Burada da balık malık var herhalde. Yani şu bölgenin bembeyaz çiçeklerle kaplı olduğunu düşünmek ee, çok bambaşka olurdu. Bakın.
Aa, biliyorum ya. Çiçek düğünü burada. Şu arkadakinde bir tane var.
Bir tane çiçek varmış, Yeliz görmüş. Şu arkasındakinde herhalde.
Bak bak sen de göreceksin. Gidelim de. Bak arkada görüyor musun?
Göremedim daha.
Aa, nasıl göremedim canım?
Ha gördüm, evet. Ay çok güzel.
Aa, orada da var.
Nerede? Ha orada da var bir tane, evet. Şurada da var. Daha yeni yeni açacak işte. Soğuk bir şey içeriz. Otururuz. Evet. O bölgeden çıktık. Buraları böyle oturma alanları yapmışlar. Tabii akşamları ya da akşamüstü daha güzel olabilir. Burada da bir kafeterya var, bir tesis var, bir çocuk parkı var. Böyle geniş bir alan. Nilüfer Gölü. Kahvaltıyı yapabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz tesiste. Fırın var, gözleme yapıyorlar. Diğer gölün başında bakın orada armutlar var gene. Burada piknik masaları var. İçeride soğuk bir şeyler içtik kafede. Ve görevli bize bayağı bir bilgi verdi burası ile ilgili, bu bölgeyle ilgili. Sağ olsun beyefendi ilgili. Yeliz'cim ne diyorsun?
Efendim. Vallahi merak ettim şu destan. Destan neydi?
Destan çiftliği varmış bir de bu işletmenin olduğu.
Çiftliği.
Orada da çok güzel hayvanlar falan filan güzel dedi. İlla oraya da gidin dedi.
On çeşit papağan var dedi, geyikler var dedi.
Bakalım. Ha, aynen.
Gidelim bakalım.
Oraya da bir uğrayacağız.
Heyecanlandık.
Yani bu bölgede neler olduğunu anlattı. Yürüyüş yolları bolca.
Ee, yeşil alan. Şelaleler kuruymuş bu mevsimde ama biz en azından bir tanesine gidip bir göre, yerinde görürüz kuru mu değil mi. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Başka bir durağa gidiyoruz. Hoşça kalın.